Yeni videoma hoş geldiniz. Geçen videomda hatırlarsanız haftaya pazartesi günü Sinan'ı okula başlatacağımı söylemiştim. Ee, ama tabii ki aklımın bir köşesinde okulun uzak olması e, beni birazcık yoruyordu. Daha sonrasında dün hala böyle aramalara devam ediyorum. Çünkü kaydımızı tam olarak yaptırmamıştık. Pazartesi günü e, konuşup kaydımızı yaptıracaktık. Ki dün iki tane kolej okul buldum. Tam da bizim yakınımızda bir kilometre uzaklıkta. Çok rahat bir şekilde yürünebiliyor. Sinan'ı bebek arabasına oturttuğum zaman yürüyerek gidip gelebileceğim mesafede. Ama diğer kayıt yaptırmak istediğim okul ise beş buçuk kilometreydi. Yani oraya vasıta kullanmak zorundaydım. Ee, sabah kalktım. İlk işim iki tane e, kolej anaokulu vardı. Onları aradım. Okulun bir tanesi tam dört yaştan sonra alacağını söyledi. Diğeri de üç yaştan sonra. Tamam dedim, geliyorum. Gittik oğlumla beraber. Ama size anlatamam. Gittik. Ee, Sinan bayağı bir zaten neşeliydi. Orada balonu aldı. İçeriye girdik. Ben işte orada koordinatörle, müdürle e, konuşuyorum. Orada Sinan durmadı. Tabii ki doğal olarak merak ediyor. Bir şeyleri karıştırmak istiyor. Sonra orada e, geldi. Öğretmenin elini tuttu. Öğretmen onu yaşıtlarının olduğu sınıfa götürdü. Ve Sinan, inanır mısınız, bir saat boyunca orada çok güzel bir şekilde oynadı. Ben de orada işte okulun detaylarını, yemeklerini, her şeyini böyle konuştum. Okulu gezme fırsatı buldum. Okulu çok beğendim bu arada. Gerçekten çok güzeldi. Özellikle öğretmenlerin enerjisi çok güzeldi. İki tane öğretmen var. Bir yardımcı öğretmen, bir ana öğretmen. İngilizce öğretmenleri farklı. Daha sonra işte jimnastik hocaları var, işte müzik hocaları var. Bir sürü yani etkinlikleri var. Zaten biliyorsunuzdur az çok. Ve en önemlisi de benim için çocuk sayısının az olmasıydı. Yani birebir öğretmenler çocuklarla ilgilenebilecek. Yani bu zamana kadar baktığım okulların hepsi en az on iki kişilikti. Ama şu anda e, bakmış olduğum okulda beş kişilik bir e, sınıftı. Ben gerçekten o yüzden çok mutlu oldum. Bu benim için önemli. Çünkü Sinan böyle e, aşırı fazla kalabalığa birden geçsin istemiyordum ben zaten. Kafamı karıştıran noktalardan bir tanesi de oydu. Böyle bir yer bana denk geleceğini de açıkçası hiç düşünmüyordum. E, şu an ne yapacaksın derseniz de iki ay bekleme taraftarıyım. dokuz Kasım'da zaten Sinan tam olarak üç yaşını dolduracak. Onun sonrasında da okula kaydını yaptırırım. E, kaybedecek hiçbir şey yok zaten Sinan'ın. E, belki oyun gruplarına gideriz haftada bir iki kez. E, o da Sinan için bir alıştırma olur diye düşünüyorum. E, bu arada neden bu kadar acele ediyorsun diye yorumlar da geliyor. Zaten okul hayatı bir şekilde başlayacak. Sürekli okul hayatı olacak diye söyleyenleriniz var. Ama ben ona katılmıyorum. Yani okul hayatı farklı bir kere. Şu anda gitmiş oldukları kreş tamamen farklı bir olay. E, çünkü kreşte e, yani kreşte bunları sürekli eğitimle boğmuyorlar. Yani tam tersi çocukların arasında e, oynuyorlar, eğleniyorlar, farklı aktivitelerle uğraşıyorlar. E, çocuğun bir yeteneği varsa onlar ortaya çıkıyor. Mesela hani benim bunları keşfetmem, benim bunları fark etmem inanın ki çok daha zor. E, belki Sinan'ın e, resme ilgisi olacak ya da Sinan'ın müziğe ilgisi olacak. Belki kulağı çok iyi olacak ama ben bunu fark edemem ki. Bunu bir öğretmen fark eder örnek olarak.
Ama orada kalkıp da işte gel enstrüman çalacağız falan gibi bir şeyler değil zaten. İşin eğlencesi orada. Ya bir de ben geçen videolarımda zaten sizlere anlatmıştım. Sinan parkta çocuklar olduğu zaman parka gitmek istemiyor. Yani bunun nedeni de çocuklar böyle e, kaşıyor, e, kalabalık ve hani buna alışmadı. Yani pandemi çocukları bunlar. Ne kadar ben onu dışarı çıkarsam da, ne kadar arkadaşlarım çocuklarıyla beraber oynasa da ama bu onun gibi bir şey değil. Yani okulda bunu öğrenmesi gerekiyor. Paylaşmayı öğrenecek, e, yemek yemeyi, kendi başına uyumayı. Ya bunların hepsini orada öğretecekler bunu. Anlatabildim mi? Yani bunu e, benim Sinan'a öğretmem gerçekten çok zor. Yani bana nazı geçiyor. Yani ben dayanamıyorum. Tamam şimdi uyumayalım, sonra uyuruz. Ama orada bir düzen olacak ve Sinan'ın gelişimi için de ben çok iyi e, olacağını açıkçası düşünüyorum. Ben kuzenlerimin çocuğunda da görüyorum. E, okula giden çocukla gerçekten gitmeyen çocuk arasında çok fark oluyor. Bir de ben kendimden yola çıkıyorum. Kendimde böyle eksik olan noktaların Sinan'da olmasını istemiyorum. Ben çok kendime kapanık bir insanım. Artı olarak da yemekte çok seçiciyim. Ee, yani orada farklı tatlar deneyecek, farklı yemekler yiyecek. Ee, daha sonrasında e, çocuklarla şimdiden bir araya girmeyi öğrenecek. Bu yüzden de ben Sinan'ın okula gitmesini istiyorum. Ve bugün benim için o manzara anlatılamaz. Çünkü öğretmenin elinden tuttu, arkasına bakmadan sınıfa gitti. Yani ben bunu gördüm ya, daha sonrasında ne olur bilemem asla. Yani bu e, şimdi hevesle gitti, tamam okey. Belki daha sonrasında ağlayarak çıkacak, onu da bilemiyorum. E, ama yani şu anda ilk enerji olarak onu alması beni çok mutlu etti. Evet, bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Ben herkesin fikrine saygı duyuyorum açıkçası okul konusunda. İsteyen gönderebilir, istemeyen göndermeyebilir. E, ama Sinan'ın şu anda ihtiyacı olduğunu ben kesinlikle düşünüyorum. Ve o pedagogdan da o yorumları aldıktan sonra zaten ben kesinlikle emin oldum. İnanın hiç gönderesim yok. Gerçekten çok üzülüyorum. Mesela bir saat orada çocuklarla beraber, öğretmeniyle beraber oynadı. O zaman bile aklımın bir köşesinde Sinan var. Yani acaba ne yapıyor? Acaba iyi mi? Oynuyor mu? Keyfi yerinde mi? Daha okula başlamadan bunları düşünüyorum. Okula başladıktan sonra nasıl olacak bilmiyorum. Ee, İnşallah Sinan için hayırlısı olsun. Ben her zaman onu söylüyorum. Tek istediğim şey Sinan'ın iyi olması, mutlu olması. Bu şekilde şimdi bir yemek yapacağız. <laughs> Birazcık yorgunum. Bir de e, okuldan geldikten sonra yorgunluğu yüzünden belliydi. İster istemez yani o hareketin içerisine girdikten sonra fiziksel olarak da yoruluyor. Orada da eminim ki okula başladığında çok rahat bir şekilde uykuya dalacaktır. Geldik böyle iki dakikada hemen e, uyudu. Hiçbir zorluk yaşatmadı bana. E, şimdi ben yemeğe geçiyorum. Daha sonrasında tekrar görüşürüz.
Evet, sonunda yemek hazırlığına başlayabildim. Biraz önce ikinci doz aşım için randevu aldım.
Ee, kabak mücveri yapıyorum. Normalde içerisine havuç da katıyordum. Ee, geçen sefer havuç katmadan yaptım. İçerisine bir dereotu koydum. Birazcık daha farklı. Ee, onu Sinan daha çok sevdi. O yüzden de şimdi yine aynısını yapacağım. Bayağıdır yapmıyorum. Bu arada iki tane yumurta, bir de şimdi size göstereceğim kıvamı alıncaya kadar un ekleyeceğim. Şöyle göstereyim. Kekten daha koyu bir kıvam olacak. Kabağında suyunu sıkıp karıştırma kabının içerisine alacağım. Kabakların suyunu da sıktım. İçerisine dereotumu katacağım. Az bir şey zeytinyağı koyacağım. Nokta kadar. Bunu fırçayla yayıyorum. Tavam da ısınmış. Mücverlerin hepsi pişti. Tencereye aldım geri. Altına kapattım. Şimdi bir buzdolabını düzenleyeceğim. Evet, buzdolabını sildim, düzenledim. E, tencereleri çıkardım. Onları bugün yiyelim, bitsin. E, daha sonra burada soslarım falan var. Meyve sebzelerim de aşağıda poşette. Burayı da güzelce sildim ve temizledim. Şimdi bunları yıkayacağım. Makine dolu bu arada. Onu da çalıştırdım. O yüzden bunları da elimde yıkayacağım. Kalmasın.
Evet, <laughs> bulaşıkları yıkadım. Burayı da güzel bir şekilde temizledim, kuruladım. Şimdi bir kahve içmek istiyorum. Gerçekten yoruldum. Kaç saattir ayaktayım. Bir de dışarıda da bayağı bir yürüdüm. Burayı sonra temizleyeceğim. Birazcık soğumasını bekliyorum. Bu arada bu da çok güzel bir oyuncak. Geçen gün sizinle bir tanesini paylaşmıştım. Bir de şunu paylaşayım. Bunun da linkini eklerim sizlere. Gerçekten yani Lego gibi ama değil. Daha farklı böyle birleşiyorlar. Birbirlerine böyle rahat bir şekilde çocuklar geçirebiliyor. Ee, polis arabası, daha sonra ev, bir sürü bir şey yapıyor Sinan. Çok seviyor bunları. Hatta bir tanesini yapıp yatağına götürdü orada. Onunla uyuyor. Şu an kendi odasında değil. Benim odamda uyuyor Sinan. Kendi odasını artık beğenmiyor. Benim odamda uyuyor. <laughs> Normalde öğlenleri burada uyurdu. Artık şey diyor, annenin odasında uyuyalım. Orası daha güzel. Bir de buraları toparlayayım. Bu arada size şu adım adımı da göstereyim. Gerçekten o kadar güzel ki içerisinde böyle aktiviteler var. Çocukların aylarına göre gönderiliyor. E, aylık, e, yıllık abonelik yaptırabiliyorsunuz. Bayağı uygun fiyata geliyor. Ben otuz üçüncü ay paketini aldım. E, Sinan birazcık hırpalamış olabilir. Ama kitap gerçekten çok güzel. Mesela şöyle bir kutu oyunları falan var. E, daha sonra şunu göstereyim. Burada da yemek yapıyor. Bunlar cırt cırtlı. Böyle yapışıyor. Yani her ay tamamen farklı. Pedagoglar tarafından hazırlanıyor. Çocukların ayına, gelişimine göre. Yani şöyle makas bile göndermişler. İşte çocuk dişini fırçalıyor, uyku düzenini anlatıyor. Bayağı kapsamlı. Sinan'ın en çok sevdiği ise bu. Yani balığı saklama oyunu, takip oyunu. Bunun da linkini eklerim, isterseniz bakarsınız. Sulu boya yapmıştık. Bunu kaldırayım. Bu da Sinan'ın bebeklik yatağı. Hatırlarsanız beşiğini. Bunu oyun çadırının içerisine koyuyordum. Oyun çadırının içerisinde çünkü minder olmuyordu. Orada kullanıyordum. Bu arada Sinan böyle çadır niyetine kullanıyor. Çok seviyor. <laughs> Ben de şu şekilde getiriyor, koyuyor. Böyle kendisine çadır yapıyor. Şimdilik burada dursun. Sürekli bunları hiç götürmeyeceğim. Vazgeçtim. <laughs> Çünkü yeniden gelecek bu buraya. Kalktığında yerinde görsün.
Ütü masamda <laughs> ütümü de getirdim buraya. Şimdi hızlıca başlıyorum. Sinan uyanmadan bunları da bitireyim. İti işlerimi de bitirdim. Ne kadar sürdü sanırım. Yarım saat falan sürdü. Böyle nevresim çarşaf olmayınca daha hızlı bitiriyorum. Bu benim hızlı bitirmiş halim. Bu görüntü benim çok <laughs> hoşuma gidiyor bittikten sonra. Bir kısmını tabii yerleştirdim. Asılacakları astım. Bunları da Sinan'ın. Bunlar sadece el bezlerim. Gerisini dolaba yerleştiriyorum şimdi. Birazcık kaymalar var <laughs> burada da. Bir de ayıklayacağım küçülenler var. Onları seçmem gerekiyor. Bir de bazılarını da çamaşır makinesi biliyorsunuz yırtmıştı. Onları da ayıracağım. Bunlar uzun kollu ve kalınlar. Çekmecede de tişörtler ve şortlar var. Çok fazla gibi görünüyor olabilir ama tişört ve şortların çoğu ayıklanacak. Artık seneye olmayacak Sinan'a. Yani şöyle söyleyeyim, altı ayından beri <laughs> giydiği şortları var. Bir de bazılarının kalıpları büyüktü. Onlar duruyordu. Mesela şu, şu, bu, daha sonra bu, iki tane, bu da gidecek. Şunlar gidecek. Hani biraz daha şu anda evde giydiriyorum. Ee, bu sene aldıklarımı seneye giyebilecek. Yani geri kalanları elimden <laughs> çıkaracağım. Şu şortların hepsi küçük artık.
Bu boşka.
Boş mu kaldı?
Evet.
E bunlardan koy. Birleştir istersen.
Sinan, sen bir robotu anlatır mısın? Gözleri, kulakları nasıl yaptın sen o robotu?
Ben anne robot bulayım.
Hı. Ha. Peki senin robotun var mı?
Evet.
Nerede senin robotun? Kendine yapmamışsın.
Anne robot.
Hı, anne robot yapmışsın sadece. Unuttun mu?
Evet.
Aa, tüh. Hadi bir tane de su mu istiyorsun?
Anne su. Evet.
Tamam.
İndi çocuk okuyor. Ama yedi çocuk okul gitmez.
Evet. Kimler gider peki okula?
Bakış okul gitmez.
Hı hı.
Sadece çocuk okul gitmez.
Peki kimler gidebilir okula?
Çocuk değil.
Evet. Çocuklar ve öğretmenler olur değil mi okulda?
Evet.
Hı hı.
Ama anne anne izin vermez.
Evet. Anneler okula giremez.
Evet.
Anneler dışarıda bekler. Okul bittiğinde çocukları okuldan alır eve getirir değil mi?
Anne.